Daha kuvvetli rica ederim. Teşrif ettiniz, şereflendirdiniz. Çok teşekkür ederiz. Aslına bakarsanız daha erken buluşmayı planlıyorduk biz Aykut Bey'le birlikte ama malum türlü maceraların içerisine girdik.
Tabii.
Koca dünya.
Evet, evet.
Koca dünya o maceraya girdiysek biz fakirler, biz hakirler ne yapalım? Ama gün bugünmüş.
Evet.
Tanışmış olmak büyük keyif. Hakikaten öyle. Kelime oyunu bana güzel hediyeler verdi. Çok hayranı olduğum, görmek istediğim, muhabbet etmek istediğim çok insanla şu Benjamin'in <laughs> aramızda durduğu pozisyonda karşı karşıya geldik. Siz de onlardan birisisiniz. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Onur duydum.
Sormak istediğim çok önemli bir şey var.
Buyurun.
Şimdi milyonlar takip ediyor sizi. Her yaptığınız, ortaya koyduğunuz, işte bakın izleyin dediğiniz her şeyde milyonlar tarafından izleniyor. Aynı şekilde eleştiriliyor da.
Tabii.
Nasıl başa çıkıyorsunuz hocam? Çünkü anladığım kadarıyla biz de yaşıyoruz aslına bakarsanız da, yani sizinkiyle karşı karşıya getirildiğinde kıyıda oynamak gibidir yani hani kumda <clears throat> oynamak gibidir.
Evet. Daha direkt bizimki. Evet.
Siz açılmışsınız.
Evet.
Nasıl başa çıkıyorsunuz? Dikkate almamak olmaz. Değil mi?
Yani dikkate almam, yani o şeyle tabii konuya göre de değişiyor. Fakat genel olarak hani yani şeyi anlıyorum öncelikle. İnsanlar aslında buna değil, genel olarak bir içlerinde öfke var.
Hı hı.
Bunu boşaltacak bir yer arıyorlar. Okey, kurban olabilir, bu sorun değil. Ben biraz şeye yoruyorum yani, sadece tamam at stresini, sorun değil deyip görmezden gelmek demeyelim de daha makul karşılıyorum yani.
Bir de öyle bir görev edindiniz yani hani.
Tabii yani.
Her gelen ateşini bende söndürsün.
Çünkü şey diyorum yani, hani gün içinde fiziksel değil ama psikolojik çok dayak yiyoruz yani.
Hı hı.
Hani çalışanlar iş yerinde, keza işler komple öyle, ailesiyle çocuklar ya da okulda öğretmenler, öğrenciler. Hani bunların bir yere stres atması lazım ve bu uzak butonlar, klavye buna çok güzel bir fayda sağlıyor. Okey, o da biz kurbanı olalım yani. Ben hiç sorun etmem yani öyle şeyleri.
Çok mülayim insansınız ya. Bir alkış verir misiniz?
<laughs> Ne demek, sağ olun. <laughs> Teşekkür ederim.
Çünkü bunu söylemek kolay bir şey değil yani.
Evet.
Ya çünkü ben de insanım demez mi insan ya? Ben mi çekmek zorundayım?
Şimdi bazen oluyor ama şimdi onu da inkar etmeyeyim yani. Yani ben 8 yıldır neredeyse bu işi yapıyorum ama hani bir iki de benim de artık kontrolü kaybettiğim noktalar oldu yani
Yeter dediğiniz olmuştur.
Delirttin lan beni! Lan beni!
maalesef.
Ama ya bu gidiş şöyle en sonunda havaya falan kalkarsınız yani.
<laughs> Yani, yok, yok, yani.
Ayaklarınız yerden kesilir. Tebrik ederim hocam.
Teşekkür ederim.
8900 puan bu ne demektir? 9 tane harf alabilirsiniz 14 soruda. En azından 5 tanesine hiç harf almadan cevap vermeniz gerekiyor.
Evet. Deneyeceğim.
Başlayalım mı? Derin bir nefes.
Hadi müşkül pesent falan.
<laughs> Ona daha var.
Okey.
Önce 4 harfliler. Buyurun gelsin. Çene altı gerdan. Gerdana daha çok var da çene altı gıdı.
Gıdı.
Çok güzel. 400 puan. Yunanca kökenli bir kelimedir. Hemen hemen her dilde kullanılmaktadır. Bizim dilimizde de kullanılıyor. Şöyle soruluyor. Düşünce sözcüğünün Yunanca kökenli karşılığıdır.
İdea.
İşte o kadar. 400 puan daha.
Şimdi ya,
Çekilemiyoruz değil mi? <laughs>
Sen ne geri zekalısın ya.
yaptım bunu yeter. Yok, daha var. Daha 12 tane var. Buyurun geliyor. Gayet basit. Beğeni ve onay belirten el hareketi. Çok var öyle de.
Şu var.
Bunun sesi de var. Sesi de var bunun.
Okey. Ses.
Ses de çıkarıyor bu hareket.
Alkış.
Alkıştır efendim o. 5 harflidir, tek kelimedir. Şöyle sorulmuştur. Panik, korku, üzüntü bildiren bir ünlem. Panik, korku, üzüntü.
Üzüntü.
5 harfli.
Harf alayım.
Aldık bir harf. Rahatlayalım. Güzel. Sesli harfle başlıyor.
Harf alayım.
Yapmayın. İkinciye gerek var mıydı? Almış bulunduk. Korku, panik.
E bu nedir ya?
Hii!
Eyvah.
Eyvah!
Eyvah ya. Eyvah.
İki tanecik bir şey olmaz.
Ya.
Halen 7 harf alabilecek durumdasınız. 6 harfli cevapların peşindeyiz. Sütünden kımız yapılan hayvan. 2 harfli bir hayvan mı geliyor aklınıza?
Yok. Kısrak.
Sizi tebrik ederim. Bu soruyu daha önce sorduk. Attan kısrağa geçemedik.
Evet, ben de at geldi aklıma ama altı deyince artık.
<laughs> Güzel toparladık. Buna biraz dikkat yalnız. Bu harf aldırabilecek bir kelime.
Hadi bakalım.
Türlü türlü yardımlarım da olacak. Gelsin. Edepsiz kavgacı diye sorduk. Aslına bakarsanız kelime anlamı tam böyle. İşin kötü tarafı daha çok kadınlar için kullanılan bir sözcüktür. Oysa ki öyle dişil bir sözcük değildir. Erkek için de kadın için de kullanılır.
Yırtık. Harf alayım.
Buyurun. Kavgacı ve edepsiz. Yani belden aşağı da vurur.
Şerefsiz.
Çamurlaşır da.
<laughs> Bir harf daha alayım.
<laughs> Buyurun. Dediğim gibi daha çok kadınlar için.
Şirret.
Şirret 400 puan değerinde.
Çok basitti be.
Çok kolay değildi. Hemen akla gelebilecek bir şey değildi. 7 harfli, bu da çok kolay olmayan bir kelime. Buyurun. Eski bir kelime. Kibarca olmayan, bayağı.
Kibarca olmayan bayağı.
Bayağı. Bayağı bir tabirle, kibarca olmayan bir tabirle şöyle derler.
Argo'da yok.
Eski bir kelime kullanılır gündelik konuşmada. Bir tane harf alalım mı Aykut Bey?
Harf alalım ya.
Buyurun. 4 tane daha harf alabilecek durumdasınız.
Amiyane.
Nedir o?
Amiyane.
İşte budur yahu. Aykut Bey.
Ah be.
Tamam. Bundan sonra bir daha böyle bir kelime, şirret gibi, amiyane gibi garip bir kelime karşınıza çıkmayacak.
Hadi bakalım. Oh.
Yarısını bitirdik.
En de onlardan korkuyorum zaten. <laughs> Onları bilemiyorum.
2 dakika 8 saniye gibi bir süremiz var. Süremiz de güzel. 4 tane de harf alabilecek durumdayız. Buyurun.
Hadi bakalım.
Toplum içindeyken içine kapanan kişi. Batı kökenli.
Batı kökenli.
Evet.
Böyle işe kazıkı çakacağım ha.
Önüne bir ek almış. O da batı kökenli. Kendisi de batı kökenli.
Münzevi değil.
Demeyin.
Toplum içindeyken içine kapanan.
Münzevi illaki toplum içindeyken içine kapanmaz ama o gider dağın başında da içine kapanır.
Şimdi harf alayım.
Buyurun.
Harf alayım.
Yapmayın yahu. Basit düşünün ne olur.
Asosyal.
Asosyal.
Tüh be.
Zor olanı düşünmekten. Yenisi gelsin. İki tane harf alma hakkımız kaldı. Toparlarız biz bunu. İki kelimeden oluşuyor aradığınız cevap ve ilk 8 harfli cevabınız. Halk ağzında ilahi inancın sağladığı kuvvet. İlahi inancın sağladığı kuvvet. İlahi inancın sağladığı kuvvetle kaldırdığı.
İlahi inancın. Ne gücüydü? Ne denirdi ona? Ne gücüydü ya?
Ne gücü? Demek ki 4 harfli sonu gücüyse.
Aynen. Bir şey gücü.
İlahi inanç.
İlahi güç. Harf alayım.
Yahu. Hı. Ne gücü?
İman gücü. Of.
İman gücü 700 puan değerinde. Tamam. İkinci 8 harfli cevap. İlk 9 harfli cevap. Bunlar birbirleriyle bağlantılı şeyler. Harf alırsanız üzülürüm.
Anlamadım.
Sen ne geri zekalısın ya.
Birbirleriyle bağlantılı. Birazdan soracağım sorunun cevabı son 8 harfli cevabınız. Hemen arkasından soracağım ilk 9 harfli cevabınız birbiriyle bağlantılı şeyler.
Tamam. Bittim. Hiçbir şey anlamadım. Neyse.
<laughs> Şimdi şunu sorayım. Gerisi gelecek. Gaz pedalına sonuna kadar basmak. Gaz pedalını
Son gaz. Son gaz değil.
mek mak diye bitmeli.
Son gaz. Abanmak.
Gaz pedalına ha gayret.
Gazlamak. Gazlamak.
Gaz pedalını dibine kadar.
Köklemek.
Nedir o?
Köklemek.
İşte budur Aykut
Tövbe yarabbi tövbe.
Bey.
44 saniye.
Bağlantılı dememin sebebi şuydu. Şimdi bak köklerseniz ne olur? Şu olur. Birbirine hızla vurmak.
Hızla birbirine vurmak.
Evet yani
Dağlaşmak. Yok.
kökledim gazı.
Ha.
Sonra hızla birbirimize vurduk. Yani ne yaptık?
Kafa kafaya girdik. Ne oldu?
Ya tek kelime basitini düşünün Aykut Bey. Niye zorunu arıyorsunuz? Arabalar
Tokuşmak. <laughs> Kafa kafaya girmek, kaza yapmak, hızla birbirine vurmak. Harf alayım.
harf aldık. Durdurduk. Arabalar ne yaptı? Luna Park'a gidip tokuşan arabalara binelim mi?
Çarpışmak.
Çarpışma!
Abi hiç, hiç aklıma gelmiyor. Birincilik ihtimalim yok değil mi artık?
Var.
Var mı hala?
8900 puandasınız. Süre.
Kaç soru kaldı?
Efendim? Elimde 3 tane soru kaldı.
3 soru daha var.
3 sorumuz daha var.
Oo.
Onlara hiç harf almadan cevap vermeniz gerekiyor. Yılmaz Bey ne kadar süre arttırmıştı?
Bilmiyorum.
1 saniyecik.
Bir saniye.
O 1 saniyeyi 2 saniye olarak efendim yenileyebilirseniz hiç harf almadan.
Hiç harf almadan. Tebrikler Yılmaz Bey. <laughs> Şimdiden. Hadi bakalım.
Bunu hemen alkışlıyor ama inanmayın. Buyurun bakalım. Şu soru harf almadan cevaplanacak bir soru. Antik Roma'nın gösteri silahşörü.
Şövalye.
Antik Roma'da gösteri. Hani böyle mekana girip kum ve kan.
Gösteri. Gladyatör.
Gladyatör 900 puan değerindedir. Bir şundan korkarım, bir şundan korkarım şu 10 harfliden. İkincisini zaten gayet rahat cevaplayacaksınız. İletişimcisiniz siz.
Hadi bakalım ya.
Buyurun. Bir araya toplanmak, yığılmak anlamında bir sözdür. Süreye dikkat.
İstiflemek.
Bir araya toplanmak,
Evet. Yığılmak.
yığılmak. Burada böyle, böyle zor ya. Çok kolay değil.
Bir araya toplanmak, yığılmak. İstiflemek.
İstiflenmek olabilir belki.
Toplamak, istiflenmek değil.
Ama değil.
Bir araya toplamak, yığılmak.
Bir araya toplanmak, yığılmak.
Toplanmak.
Bir harf alınır diye hesap ediyordum ben.
Bir araya gelmek, ah be.
Şu çarpışmadaki P harfine ne ihtiyacımız?
Bu çıkmaz.
Çıkmaz mı?
Çıkmaz hocam.
Şöyle bir şey bir şey olmak hani. A bir şeyi, B bir şeyi. Hani okulda çalışma yapar.
Tasnif etmek diyeceğim. Kümelenmek.
Kümelenmek.
Aa. Mümkün değil.
Çarpışmaktaki P harfini burada kullanacaktık.
Ah ah ah.
Şunu çünkü harf almadan bilirdiniz siz. Son soru son cevap.
Tüh.
Etkileşimli, etkileşimi olan anlamlarında batı kökenli bir sözcüktür.
Etkileşimli, etkileşimi olan.
Nasıl bir gösteri? Etkileşimli bir gösteri.
Yüz yüze mi? Nedir?
Batı kökenli.
Batı kökenli.
Etkileşimi olan, interaktif, hiç harf almadan verilen cevaptır.
İnteraktif. Aa! Neyse. <laughs>
Şimdi bakınız. Bakınız. Çarpışmakta bir tane harf aldık, P harfi. O olmasaydı kümelenmekte o harfi kullanabilirdiniz. Keza asosyalde iki tane harf aldık.
Evet ya, o çok.
Bunların hepsi basit olmasına rağmen <laughs> sizi sıkıntıya sokan sorulardı. Ne olursa olsun. Bakın soruyorum. Nasıl yarıştı? Şahane yarıştı.
Ya, sağ ol, eyvallah. Teşekkür ederim.
Kocaman alkışlar hak etti.
Sağ ol, teşekkür ederim.